Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ş ya da laş çatı ekini almış eylemin yapılışı diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar, işteş çatılı eylemlerde ş veya laş dediğimiz çatı eklerinden biri mutlaka vardır. Bu ekler yapım ekidir. Bu eklerden birini almış eylemler birden çok kişi tarafından karşılıklı ya da birlikte yapmayı gerektirir. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğindeki doluştular fiili dolmaktan doluşmak olmuştur ve işteşlik ekini almıştır. Doluşmak eylemi birlikte yapılan bir eylemdir. B seçeneğindeki dertleştiler eylemi dertten dertleşmek olmuştur. Yani laş leş dediğimiz çatı ekini almıştır. Dertleşmek eylemi karşılıklı yapılmayı gerektiren bir eylemdir arkadaşlar. C seçeneğindeki tanışmışlar eylemi tanımaktan tanışmak olmuştur. Yani bu çatı ekini almıştır. Tanışmak karşılıklı yapılmayı gerektiren bir eylemdir. Dolayısıyla bizim cevabımız A seçeneği olur. Diğer cümlelerdeki eylemlere de bakalım. D seçeneğindeki anlaştılar eylemi anlamaktan anlaşmak olmuştur. Bu eylem arkadaşlar birden çok kişi tarafından karşılıklı yapılmayı gerektiren bir eylemdir. E seçeneğindeki selamlaştılar eylemi de yine selamdan selamlaşmak olmuştur. Bu ek bu eylemin birden çok kişi tarafından karşılıklı yapılması gerektiğini bildirir. Dolayısıyla burada da karşılıklı yapma anlamı var. Bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.